Moises hayatını taşımacılıkla kazanan bir Bolivya yerlisi. Fakat onun yolu diğer taşımacılık yapan şoförlerden biraz farklı. Dünyanın en tehlikeli yollarından biri olan Bolivya ölüm yolunu. Yerli halkın tabiriyle Yungas yolunu kullanıyor. Keskin uçurumlar, dağlardan yola akan şelaleler, neyle karşılaşacağınızı bilmediğiniz sert virajlar ve hiç geçmeyen bir korku. Yolun uzunluğu yaklaşık olarak altmış beş kilometre. Öte yandan bu yolu tehlikeli yapan başka bir unsur da yol genişliğinin bazı yerlerde en fazla dört, en az iki nokta dokuz metre olmasıdır. Öyle ki bazı noktalarda iki aracın yan yana geçmesi mümkün değil. İşte bu yüzden de birçok araç uçurumdan aşağı yuvarlanmış. Burada ölenler için yol boyunca anıtlar ve sunaklar yapılmış. Böylelikle hem kazaların olduğu yerler işaretlenmiş, hem de insanların daha dikkatli olması sağlanmış.